Sosyal medyada yayılan görüntü Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Tam da olması gerektiği gibi asker hassasiyeti harekete geçti. İstanbul Beyoğlu'ndaki bir restoranda asker kıyafetiyle servis yapılması üzerine hem işletme sahibi hem de işletme müdürü ve yabancı uyruklu garson gözaltına alındı. Şunu da söylemek lazım, görüntülere yansıyan kişi, yani kamuflajı giyen yabancı uyruklu garson bu saçmalıktaki tek suçlu değil. Asıl bu şekilde servis yapılmasını isteyen Türk yetkilileri ne demeli?
Garson önlüğünü çıkardı, asker forması giydi, masa masa gezip servis yaptı. Ortaya çıkan görüntüler tepkilere neden oldu. Sosyal medyada yayınlanan bu görüntü İstanbul Beyoğlu'nda bir restoranda kaydedildi.
İddiaya göre restoranın sahipleri yeni bir konsept geliştirmişti. O konsepte göre de çalışan garson asker üniforması giyerek müşterilere hizmet vermekteydi.
O anlarsa bir müşteri tarafından kaydedildi, sosyal medyada paylaşıldı. Birçok kişi ise asker kıyafetinin bu şekilde kullanılmasına tepki gösterdi. Artan tepkiler üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Türk milletini, Cumhuriyeti, devletin kurum ve organlarını aşağılama suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Asker üniforması giyen yabancı uyruklu çalışanla birlikte iş yeri sahibi ve sorumlu müdürü gözaltına alındı. İstanbul Valiliği ise yaptığı açıklamada oturum izni olmayan ve sigortasız çalışan üç işçinin muhafaza altına alındığını, iş yerinin ise turizm belgesinin iptal edildiğini duyurdu. Gözaltına alınan üç kişinin ise emniyetteki işlemleri sürüyor.